Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selam ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hem mala ve caha karşı şiddetli bir hırs gösterir. Mal, belli servet. Cah, o da makam anlamına geliyor. Buna karşı şiddetli bir hırs gösterir. Bakar ki muvakkaten geçici olarak onun nezaretine verilmiş o fani mal ve afetli şöhret ve tehlikeli ve riyaya medar sebep olan cah, makam, o şiddetli hırsa değmiyor. Ondan hakiki cah olan, hakiki makam olan meratibi maneviyeye, Allah katındaki manevi mertebelere ve derecat-ı kurbiyeye, Cenab-ı Hakk'a yakınlık mertebelerin derecelerine ve zad-ı ahirete, ahiret azığına ve hakiki mal olan amali salihaya, iyi amellere teveccüh eder. Gerçek mal aslında insanın ahiret namı hesabında yatırım yapmış olduğu malıdır. Yoksa geride bıraktığın mal zaten senin değil kardeşim. O geride kalan mirasçıların aralarında kavga vesilesi olacak bir şey. Mal kavgası yapılacağı bir mirastır o yani. Sen ne yapabildiysen ahirete yatırım olarak zekat, sadaka, bağış, hediye, hibe, bütün bunlar esas mal olarak senin. Geride bıraktıkların mirasçıların. Öyleyse sen hakiki malın ahirete gönderdiklerin olduğunu düşünüp ona, ona göre gayretini arttır. Yoksa dünyada bırakacağın başkasına ait olacak mallar için hırs göstermeye çok da gerek yok. Hem mesela bir başka duygu örneği, şiddetli bir inat ile ehemmiyetsiz, zail, gelip geçici fani umurlara, fani şeylere karşı hissiyatını sarf eder. Bakar ki bir dakika inada değmeyen bir şeye bir sene inat ediyor. Hem zararlı, zehirli bir şeye inat namına sebat eder. Bakar ki bu kuvvetli his böyle şeyler için verilmemiş. Onu onlara sarf etmek hikmet ve hakikate münafidir, zıttır. O şiddetli inadı o lüzumsuz umur-u zaileye gelip geçici şeylere vermeyip, âli ve baki olan yüce ve daim olan hakaik-i imaniyeye, iman hakikatlerine ve esasat-ı İslamiye'ye ve hidamat-ı uhreviye ahiret hizmetlerini sarf eder.
O hasleti rezil olan inadı mecazi, güzel ve âli bir haslet olan hakiki inada, yani hakta şiddetli sebata inkılap eder. Adı değişir. İnat yerine onun adı sebat olur. Yeni öğrendim. Hanbeli mezhebinin kurucusu olan Ahmet bin Hanbel Hazretleri, Kur'an mahluk mu değil mi meselesinde Kur'an mahluk değildir. Allah'ın kelam sıfatının Allah'ın kelam sıfatının tecellisidir diye bu hususta halifeyle ters düşmüşler. Halife mahluktur, yaratılmıştır diyor. Bu büyük imam da hayır, mahluk değil, Allah'ın kelam sıfatının tecellisidir diyor. E, halife yetkili adam tabi, atmışlar Ahmet bin Hanbel Hazretlerini. Ve epey bir zaman zindanda kalmış, çok kırbaçlanmış, çok eziyet etmişler, çok zulmetmişler Ahmet bin Hanbel Hazretlerine. Nihayet hapishaneden çıktıktan sonra da oğlu anlatıyor. Babam diyor sürekli bir sarhoşa dua ediyordu. Baba, sen bir sarhoşa niye bu kadar dua ediyorsun dedim. Dedi ki oğlum, beni bir sarhoş irşad etti. Diğer alimler bana dediler ki ya Kur'an mahluktur deyiver, kurtul bu zindandan. Alim ise, o sarhoş ise dedi ki bana, ya imam, bana bu sarhoşluğu bırakmam için çok eziyet ettiler. Binlerce defa kırbaç yedim ama ben bu inandığım şey, kendime göre inandığım şeyden vazgeçmedim. Sen hak bir yolda gidiyorsun, sakın bundan taviz verme dedi bana. Yani her kırbaçlandığımda o sarhoş hatırıma geldi. Alimler mahluk deyiver kurtul diyor. Sen hak bir davanın adamısın, davandan vazgeçme, sebat et dedi sarhoş. Onun sayesinde ben sebat ettim. O kadar kırbacı yedim. O sarhoş madem batıl bir yolda bu kadar sebat ettiyse ben hak yolda daha çok sebat ederim dedim. Bütün o kırbaçlara dayandım. Onun için o sarhoşa hala dua ediyorum. Allah kendisi hidayet versin diyor. Allahu Ekber. Yeni öğrendiğim bir hadise bu yani. Dolayısıyla batıl bir yolda ölümüne inat eden bir takım insanlar Hayatlarını eğer hakir görüyorlarsa, iman ve Kur'an gibi en yüksek bir dava uğrunda insan inadını kullanmalı, hakta sebat etmek manasında ölümüne direnmeli, sebat etmeli, taviz vermemeli ve davasında dimdik demir kazık gibi ayakta durmasını bilmelidir. İşte şu üç misal gibi insanlar, insana verilen cihazat-ı maneviyeyi, Allah'ın verdiği bütün bu manevi duyguları eğer nefsin ve dünyanın hesabıyla istimal etse, ahireti bırakıp dünya için kullansa ve dünyada ebedi kalacak gibi gafilane davransa, ahlak rezileye, aşağılık ahlaklara ve israfat ve abesiyete medar sebep olur. Eğer hafiflerini, bu duyguların hafiflerini dünya umuruna, dünya işlerine ve şiddetlilerini vezaif-i uhreviyeye, ahiret vazifelerine ve manevi vazifelere sarf etse, ahlak-ı hamideye menşe, Allah'ın Kur'an'da övdüğü ne kadar güzel ahlaklara varsa ona kaynaklık yapar. Hikmet ve hakikate muvafık olarak saadet-i dareyde hem dünya hem ahiret saadetine vesile olur. O duygu kontrolü yapılarak o duyguları hafiflerin dünya işine, şiddetlerini ahiret işlerini kullandığı zaman insan dünyada da ahirette de mutlu olmayı elde edebilirmiş bu duygularını yerinde kullanmak suretiyle. İşte tahmin ederim ki nasihlerin nasihatları, nasihat edenlerin nasihatları, şu zaman, yani vaizlerin nasihatları şu zamanda tesirsiz kaldığının bir sebebi şudur ki, ahlaksız insanlara derler, haset etme, hırs gösterme, adavet düşmanlık etme, inat etme, dünyayı sevme, yani fıtratını, yaratılışını değiştir gibi zahiren onlarca mala yutak, yani kaldıramayacağı, taşıyamayacağı bir teklifte bulunurlar. Onun için tesir etmiyor vaizlerin sözleri. Eğer deseler ki bunların yüzlerini hayırlı şeylere çeviriniz, mecraların yönünü değiştiriniz, hem nasihat tesir eder, hem dairi ihtiyarlarında, iradeleri dahilinde bir emri teklif olur. Çok güzel bir ders bu. Eğer bu dersi insan hayatına yansıtırsa hem dengeli bir hayat yaşamış olur, hem dünya hem ahiret saadetini elde etmeye de vesile olmuş olur.
Ders çok kısa, çok anlamlı ama ölçü, hayat ölçüsü gibi olan duygu kontrolünü temin edecek olan derslerdir bunlar. Rabian bir bundan bağımsız dördüncü ve son bir açıklaması daha var Bediüzzaman Hazretleri'nin. Ulema-i İslam ortasında, yani İslam alimleri arasında İslam ve imanın farkları çok medar bahis olmuş. İslam nedir, iman nedir? Alimlerin bir kısmı ikisi birdir. İslam, iman aynı şey demişler. Diğer kısmı ikisi bir değil fakat birbirisiz olmaz demişler. Ve bunun gibi çok muhtelif fikirler beyan etmişler. Ben şöyle bir fark anladım ki iman ile İslamiyet arasında önemli bir fark tespit etmiş Bediüzzaman Hazretleri. Onu söylüyor. İslamiyet iltizamdır, iman izandır. Bu ne demek? Onu da söylüyor. Tabiri diğerle İslamiyet hakka tarafgirlik, taraftar olmak ve teslim ve inkiyat, boyun eğmedir İslam'ın ahkamına, hükümlerine. İman ise hakkı kabul ve tasdiktir. Biri taraftar olmak, biri vicdanen tasdik etmek iman. Eskide bazı dinsizleri gördüm ki ahkam-ı Kur'aniye şiddetli tarafgirlik gösteriyorlardı. Demek o dinsiz bir cihette hakkın iltizamıyla İslamiyet'e mazhardı. Dinsiz bir Müslüman denilirdi. Dinsiz bir Müslüman değil. Daha doğrusu imanı yok. Dinsiz yani. Ama dinsiz bir Müslüman tabirine mazhar oluyordular onlar. Sonra bazı müminleri gördüm ki ahkam-ı Kur'aniye tarafgirlik göstermiyorlar, iltizam etmiyorlar. Gayrimüslim, yani Müslüman olmayan bir mümin tabirine mazhar oluyorlar. Allah Allah. Ne enteresan bir şey bu. Adam elin gavuru, müsteşrik diyoruz biz onlara. İslam'ın ahkamıyla alakalı doğru şeyler söylüyor. Ve diyor ki, yani İslam dininin öngördüğü, emrettiği şekilde sosyal hayatta zekat hayata geçirilse, faiz de haram edilse, sosyal hayatın bütün dengeleri yerini bulur. Her şey düzene girer, tabakalar arasındaki kavgalar, sürtüşmeler biter diyor. Bunu kim söylüyor? Elin müsteşriki söylüyor, gavuru söylüyor. Şimdi gelelim bu tarafa. Adam mümin. Camide seninle beraber saf durup namaz da kılıyor.
Ama adı üzerinde yeni geçtik bakın yılbaşından iki bin yirminin yılbaşında öncesinde millet kuyruğa girmiş. Milli piyango kumarı bak, milli piyango kumarı. Diyanet İşleri Başkanı milli piyango bir kumardır diye başkanlığın kararı ve fetvası olarak söyledi bunu. E ama senin hacıların da bir kucak sakalıyla kuyruğa girmiş, diğerleriyle beraber piyango bileti alıyor. E, mikrofon tutuyor, niye haram olsun diyor. Devlet veriyor diyor, kazanırsan verecek diyor. Ya da faiz niye haram olsun kardeşim diyor ya. Ben sattım evin birini bankaya yatırdım. Banka çalıştırıyor. E bana karını veriyor diyor. Bankada faiz veriyorum diyor. <laughs> Faiz niye haram olsun? Ya bu zamanda faizsiz bir iş olur mu diyor. Faiz artık normaldir diyor. Allah Allah, senin Müslüman kardeşin bunu söylüyor. Olacak şey değil. Ya da ya da bayansa, ya bu zamanda da örtül, örtülmek olur mu canım? O eski zamandayken o normaldi. Artık modern çağda yaşıyoruz. Bu zamanda örtülmenin ne alakası var? Niye farz olsun? Allah Allah. Hem de mümin. Allah var diyor, ahiret var diyor. Diğer iman hükümlerini kabul ediyor. Bakın, Müslüman olmayan bir mümin sıfatını alıyor ya. Fesubhanallah. Onun için eğer bir cuma namazı çıkışında herhangi bir camiden çıkan cemaat bir imtihan edilse var ya, bu anlamda patır patır hepsi eleğin altına düşer. Çok sıkıntılı bir zamanda yaşıyoruz. Şimdi işin en tehlikeli ve merak uyandıran kısmına geldik. Bediüzzaman soruyor, diyor ki, acaba İslamiyetsiz iman medar-ı necat olabilir mi? İslam'ın hükümlerine taraftar olmadan mümin olmak insanın kurtulmasına yeter mi? Soru bu. El cevap, imansız İslamiyet sebebi necat, kurtuluş sebebi olmadığı gibi İslamiyetsiz iman da medar necat olamaz. O yabancı müsteşrik dediğimiz insanlar, eğer hani Hristiyan İslam'ın ahkamını okumuş, zekat ve faiz meselesi birinin vacipliği, birinin haramlığı uygulansa toplum hayatında ahenk ve denge kurulur demesiyle İslam'ın hükümlerine taraftar olmasıyla kurtulur mu? İman etmediği takdirde kurtulamaz. E peki bizim Müslüman, Müslüman dediğimiz, din kardeşimiz dediğimiz insan, mümin olan kişi Kur'an'ın hükümlerine, Allah'ın farz kıldığı emirlere taraftar olmazsa kurtulur mu? E o da kurtulamaz.
Onun için Bediüzzaman Hazretleri manevi bir asrın doktoru gibi teşhisini koymuş. Bu memleket insanın kalp hastalığı zaaf-ı diyanettir, iman zayıflığıdır. Ancak onu takviye ile sıhhat bulabilir. Ben bütün mesaimi iman üzerine teksif etmiş bulunuyorum. Üstad bunu söylüyor. Başka şeylerle alakam yok. Ben iman cereyanındayım. Başka cereyanlarla hiç alaka ve irtibatım yok demesinin sebebi bu. Bir daha okuyorum. Cümle önemli. İmansız İslamiyet sebebi necat, kurtuluş sebebi olmadığı gibi İslamiyetsiz iman da İslam'ın hükümlerine taraftar olmaksızın iman etmiş olmakta medar-ı necat, kurtuluş sebebi olmaz, olamaz. Bu fetvayı verdikten sonra Bediüzzaman devamında şunu söylüyor. Felillahil hamdü vel minne. Cenab-ı Hakk'ın verdiği nimetlere sonsuz hamdolsun. Kur'an'ın i'caz-ı manevisinin feyziyle Risale-i Nur mizanları dini İslam'ın ve hakaik-i Kur'aniyenin, Kur'an hakikatlerinin meyvelerini ve neticelerini öyle bir tarzı göstermişlerdir ki dinsiz dahi onları anlasa taraftar olmamak kabil değil. Hem iman ve İslam'ın delil ve bürhanlarını o derece kuvvetli göstermişlerdir ki gayrimüslim, Müslüman olmayanlar dahi anlasa herhalde tasdik edecektir. Gayrimüslim kaldığı halde Müslüman olma, olmak, hani Müslüman olmadığı halde yine iman eder. Yani Bediüzzaman Hazretleri İslam'ın ve imanın esaslarını iki kere iki dört katiyetinde aklen, ilmen, mantıken ispat etmiştir. Biz iddia ediyoruz ya, Bediüzzaman da bunun gerekçesini böyle ifade etmiş. Aynen öyledir. Müslüman olmadığı halde iman esaslarını ta- tasdik etmek zorunda kalır Risale-i Nur okuyan bir ecnebi. Evet, sözler, yani Risale-i Külliyatının bütünü, Tuba-i cennetin, cennetteki tuba ağacının meyveleri gibi tatlı ve güzel olan iman ve İslamiyet'in meyvelerini ve saadet-i dareynin, iki dünya saadetinin mehasini gibi hoş ve şirin öyle neticelerini göstermişler ki, görene ve tanıyanlara nihayetsiz bir tarafgirlik ve iltizam ve teslim hissini verir. Ve silsile-i mevcudat gibi kuvvetli ve zerrat gibi kesretli iman ve İslam'ın bürhanlarını, delillerini göstermişler ki, nihayetsiz bir izan, vicdani kabul ve kuvveti iman verirler. Hatta bazı defa evradı Şah-ı Nakşibend'e şehadet getirdiğim vakit alâ zâlike nahya ve aleyhi nemûtü ve aleyhi nüb'atü Gaden dediğim zaman, yani biz bu inanç üzere yaşıyoruz, bunun üzerinde ölürüz ve yarın yine bunun üzerine diriltileceğiz dediğim zaman nihayetsiz bir tarafgirlik hissediyorum. Eğer bütün dünya bana verilse bir hakikati imani feda edemiyorum. Bir hakikatin bir dakika aksini farz etmek bana gayet el, elim geliyor, elem verici, acı verici geliyor. Bütün dünya benim olsa bir tek hakaik-i imaniyenin, iman hakikatinin vücut bulmasına bila tereddüt vermesine nefsim itaat ediyor. Ve amennâ bimâ erselte min rasulin ve amennâ bimâ enzelte min kitabin ve saddakna dediğim vakit, yani gönderdiğin her, her peygambere iman ettik, indirdiğin her kitaba inandık ve hepsini doğruladık anlamındaymış. Bunu söylediğim zaman nihayetsiz bir kuvveti iman hissediyorum. Hakaik-i imaniyenin, iman hakikatlerinin her birisinin aksini aklen muhal, imkansız telakki ediyorum. Ehli dalaleti, inanmayan insanları, sapık insanları nihayetsiz ebleh ve divane, hem ahmak hem divane deli görüyorum. İsterse ister profesör olsun, şu olsun, bu olsun. Bunlar ahmak ve deli divane insanlar. Dersi bu şekilde bağlıyor ve o talebesine hitaben diyor ki tekrar, senin valideyine, anne babana pek çok selam ve arzı hürmet ederim. Onlar da bana dua etsinler. Sen benim kardeşim olduğun için onlar da benim peder ve validem hükmündedirler. Hem köyünüze, hususen senden sözleri işitenlere, Risale-i derslerini dinleyenlere umumen selam ediyorum. El-Baki, Hüvel Baki, Said Nursi radıyallahu anh. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.